Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Asel. Bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Yanımda da kardeşim de var. Gülme krizine giriyor şu anda.
Niye böyle bağırıyorsun abla?
Yusuf, çünkü bağırarak konuşmam lazım.
Tamam lan.
Öyle bağırma ama bak. Adı Yusuf Emir. Gel buraya. 5 yaşında şu an.
Ama ablamı dövme.
5 yaşında daha beni dövüyor.
Bir de ben ayı gibi yemek yiyorum ha.
<laughs> Neyse. Birinci günümüze başlıyoruz. Evet.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Ay çok cringe oldum.
Bu arada alır
<laughs> Ya alır mı? Ben çok korkuyorum. Ama korkmuyorum da aniden çıkmasına korkuyorum.
Böyle
Bir kardeşim oynayacak, bir ben oynayacağım. Bir sus bir sus.
aniden çıktı ablam.
Şimdi ilk ben oynayacağım, sonra da Yusuf Emir oynayacak.
Bir şey söyleyeceğim bu arada ablam.
<laughs> Ay çok korkuyorum.
Korkma yavrum evladım.
Dur. Al sıra sende.
Ben de.
Evet sende.
Mehmet Ali.
Dikkat et de yanlışlıkla videoyu kapatma. Evet. Biraz konuşsan mı diyorum?
Tamam lan tamam.
Onur mu ama? Benim gibi konuş.
Onur mu ama? Benim gibi konuş.
Benim gibi. <laughs> Evet. Hayır, oraya girmek yok, öyle bir şey yok.
Böyle.
Saklanmak yasak, ben de saklanmayacağım.
Kapıyı yaptın at.
<laughs> Kaçtık karşımızda. <laughs> Ya
<laughs>
evden kaçmaya çalışıyoruz ama yani biz kaçamayacağız herhalde, öyle düşünüyorum.
Ama Ali Bubu'yu bulursak iş biter. Ali Bubu ay ben o ayıcık var ya bir tane, ben onun Ali Bubu diyorum.
Gel. Ya Ali bu ne ya?
<laughs> Ali Bubu.
Onun adı Teddy.
Ben Ali Bubu diyeceğim.
Neyse. Ben çıkıyorum. Ay, ödüm patlıyor ya yine sende. Ya bu çocuk niye korkmuyor ya?
Ben senden alıştım, sen korka korka.
<laughs> Ya. Videoyu açmadan önce de bayağı oynadık ama yani ben orada da altıma yaptım.
Bu arada yatak odasındayız, her yer kapalı.
Evet, sesini full açmıştık şeyin ama kendi sesimiz duymaz diye Granny'nin sesini full açmadık. Her yeri kapattık falan, şu an karanlık. Ya evden kaçmaya çalışıyoruz. Bu ne ya? Tamam, ciddi olacağız artık. Hadi ben oynuyorum. Bakın çok ciddi olacağım. Şu anda gerçekten diyorum. Çok ciddi olacağım. Hiç korkmayacağım.
Ciddi. Ciddi.
Korkmayacağım.
Ciddi.
<laughs>
Korkmayacağım. Cesaretliyim. Cesaretli. Cesaretli.
Korkmayacağım. Bakın korkmayacağım. Ben diyorum size.
Ya Allah anladık ya biz.
Ben <laughs> korkmayacağım. <laughs>
YouTube'a yayınlayacaksın değil mi?
Ne?
Ya, YouTube'a yayınlayacak mı?
Evet, yayınlayacağım YouTube'a. Şu an siz YouTube'dan izliyor olacaksınız.
Evet.
Selam. Şimdi bir malzeme bulacağım.
Gelecek birazdan ha.
Bu ne la?
Aa, ne oluyor? Gizli oda mı var? Aa! Ya ödüm patlıyor. Korkmadım ki.
Aynen kesin.
Evet şimdi ceza.
Arkadaşlar.
Aa! En sevdiğim ceza, sesini full açıyorum. İzleyin ve susun. Ya.
Ama beni korkutma. Oradaki şey Granny mi?
Evet.
Ya Vantilatörü Granny zannediyorum.
Ya. Ya korkuyorum. Sen oyna ilk. Kanlı mod yapacağım. İlk sen oyna.
<laughs> Yani niye kanlı mı?
İlk sen oyna. Çünkü sen eşek başısın.
Dur bir. Dur. Granny baga sokacağım.
Sok. Hayır bana sokma ya.
Abla yüzü.
Hayır saklanmak yasak zaten.
Abla yüzümüz gözüktü.
Gözüksün.
Bu seni.
Heh.
Bu bunun yüzü. Bu Asel oyun kanalının yüzü.
Ya evet.
Nerede?
Ay çok hızlı.
Çok hızlı lan.
Çok korkunç bu. Ben oynamayacağım.
Hadi. Evet.
Sen öyle çok hızlısın. Sen çok korkunç. Şimdi bu el boyunca konuşmayacağım. Sesini full açıyorum. Tamam mı? Konuşmayacağım o yüzden. Açtım sesini full, şimdi konuşmayacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sus sus. Bir şey demiyorum.
Bismillah bismillah niye diyorsun? Granny.
Geliyor, oynamayacağım. <laughs> Çok korkunç.
Ya korkma, adam ol.
Ya.
Kadın ol.
Ya.
Kız ol. Kadın ol. Kadın ol. Kadın ol.
Sen oyna.
Ben de sıra.
Sen oyna. Ben altıma yaptım.
Yaptın mı cidden?
<laughs> Şaka şaka.
Ya
Hadi.
camdan atlayacağım.
Mutfaktaki camdan atlanıyor. Beyinsiz. Mutfaktaki camdan atlanıyor. Ya hadi.
Buradaki camdan da atlanacağım.
Yeter.
Abla. Granny'e mi dokunuyorum?
Evet, dokunma Granny. Ve şimdi sıra bende ama ben oynamak istemiyorum yani beni.
Oyna!
<laughs> Ya tamam.
Oynayacağım.
Korkmayacağım bu sefer. Ciddiyim.
Oyna. Oynayacak mı?
Oynayacağım. Ciddiyim. Evet.
Abla.
Korkmuyorum Granny'den.
Abla korkuyor mu?
Ya. Buraya gideceğim. Burada bir şey yok ya.
Granny gelirse altına yaparsın.
Yapmam ki, ben korkmuyorum artık. Korkuyorum, korkuyorum.
Ne oldu?
Dur, bu bekle. Dur. Bunda da bak, bunda da ben oynayacağım. Bakın 5. gün ceza günü, bunda da ben oynayayım.
Ben oynayayım.
Tamam mı? Hayır, artık cesurum, cesaretlendim.
Hayır, ben olacağım, bana ne?
Tamam.
Sırayla.
Sen oyna.
Ceza günü sende ha.
Hadi saklanmak yasak.
Bekle dur. Bir kere, bir kere saklandım.
Hayır o zaman olmaz. Bak gördün mü? Korkmadım. Şimdi ceza günündeyiz. Bunlara korkmayacağım. Baby doll.
Kesin bize şapla vuracak.
Evet, şaplak günü.
Şaplak günü.
Bundan korkmam ki ben. Siz ne içime?
Oha çüş.
Dur dur dur. Ben yapacağım. Dur. <laughs> Bakalım bakalım.
Bakacağım bak.
<laughs> Hayır, hayır.
Ne?
Bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs> Bye bye.